Bu hurma lokumu geçen sene denemek için yapmıştık. Nasıl olacak, talep nasıl gidecek diye. Baya müşteriler hurma lokumu beğendiler. Geçen sene Ramazan ayında hurma lokum denedik dedik. Hem Ramazan ayına özdeşleştiği için. Hurma lokumu yaptık. Gayet de güzel oldu. Yani acaba yapalım mı, devamını getirelim mi derken bu sene tekrar müşteriler hurma lokum istemeye başladılar. Hurma lokum yine bu sene yapmaya başladık. İnşallah bundan sonra her Ramazan ayında hurma lokuma devam edeceğiz. Yani özelliği sultan lokum kullanıyoruz biz. Bir gün öncesinde işlediğimiz lokumları kullanıyoruz içine. İçine de Kudüs hurmasıyla İran hurmasını karışık şekilde akşamdan mikserle çekiyorum, ben yumuşatıyorum. Kıvam krema haline getiriyorum. Yani yiyenler gayet memnun.